Yarının büyükleri Vanlı gençler. Gelecek Van'da yazılacak otlu peynirin faydalarını saymakla bitiremeyeceğimizi tüm Vanlılar bilir. Yine yazılımın faydaları da saymakla bitmez. Bu nedenle Van Valiliği, Van Büyükşehir Belediyesi, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi ve Bilgisayar Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkez Müdürlüğü tarafından Yazılım Van iki bin yirmi dört eğitimleri gerçekleştirilecek. Söz konusu eğitim başvuruları için son gün on beş Mart iki bin yirmi dört. Van'da yazılıma meraklı en az on sekiz yaş ve üzeri tüm ilgililerin başvurabileceği alanında uzman eğitmenlerin vereceği ileri seviyede eğitimlerle belirlenen kategorilerde kırk yazılımcı yetiştirmeyi amaçlayan bir projedir. Bu yıl ikincisi düzenlenecek eğitimler sonrası birer mobil yazılım, web yazılım, siber güvenlik ve ağ sistem uzmanı olabilirsin. Başvurular ücretsizdir. Teknoloji çağına girmişken yazılım dilinden uzak kalmak olmaz. Memleketten bir haber var. Haberim Van'ı takip et, habersiz kalma.